Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bu bölümde sizlere arkadaşlar sonoyuncunun launcher'ını bazı arkadaşlarımız düzgün olarak indirmeyi bilmiyor ve indiremiyorlar. Ben de dedim onlara özel bir detaylı video atayım. Arkadaşlar bakayım video alıyor mu? Oh be, alıyormuş. O zaman devam edelim. Arkadaşlar Google'a geliyorsunuz, tamam mı? Bakın arkadaşlar, sonoyuncunun sitesi var. Aşağıda da link bırakırım. İsterseniz ona girebilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar şimdi Google'a hemen sonoyuncu böyle. Sonoyuncu iki saat yani böyle yapacağız. Hemen linke girin bence. Sonoyuncuya girin arkadaşlar. Burada sonoyuncu network var. Oraya tıklayın hemen. Başka yere tıklamayın. Sonoyuncu network'e tıklayın. Arkadaşlar burada sizin profiliniz yoksa giriş yapın. Yapmasanız da olur ama yapın yani. Yoksa oynayamazsınız. Arkadaşlar sonoyuncunun ana sayfasına geldiğinizde böyle bakın normal sonoyuncu. Buradan oyna butonu var, bakın büyük şu kadar bir şey, oyna butonu. Oraya tıklayalım bakalım. Arkadaşlar bakın diyor ücretsiz Minecraft sonoyuncu indir. Şimdi böyle bir şey alırsanız diyor oyun çalıştır diyor, yine de çalıştır diyeceksiniz. Ben indirdiğim için indirmeyeceğim. Arkadaşlar buradan indireceksiniz. Eğer buradan inmezse, bakın buradan inmezse burada linkler var. Dosya T C dosya. Burada linkler var. Buraya girip hemen linke ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Benim internetim neden bu kadar kötü lan? Ya da bakın arkadaşlar burada da var. Aynen bakın yani buradan indirebilirsiniz. İndirdikten sonra arkadaşlar bakın bu gelecek. Bu gelecek yani. Bu sonuncuya gireceksiniz arkadaşlar. Böyle bir ekranınız olacak. Böyle ilk bunlar sizde biraz uzun sürebilir ilk yüklendiği için. Burada arkadaşlar şu giriş yapma yeri vardı ya, oraya girişinizi yaptıktan sonra mesela benim profilim burada. Benim profilim burada mesela. Profilinizi burada hemen şey yapacaksınız. Yani gireceksiniz, oynayacaksınız ve çıkacaksınız. Arkadaşlar burada oyna dediğinizde oyun minecraft yani şeye girecek. Arkadaşlar kusura bakmayın, telefonum çaldı yine. Arkadaşlar Arkadaşlar yine aksilik oldu, kusura bakmayın. Neyse biz devam edelim. Arkadaşlar dediğim gibi bu ekran geldiğiniz geldikte geldiğiniz eğer gelirseniz bu ekrana Ufak tefek ayarlar zaten bunlar ol-, yapılı olacaktır. Buradan oynaya tıklayacaksınız arkadaşlar. Oynaya tıkla dedikten sonra tabii ki de ve tabii ki de arkadaşlar son oyuncumuz girecektir. Eğer hata verirse onunla ilgili başka bir videoda çekeceğim. Yani kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay demeden önce arkadaşlar kanalıma, kanalımıza abone olun ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kanalı yeni oluşturduk. O yüzden arkadaşlar bize destek olmayı ne olur ve ne olur unutmayın. Kendinize iyi bakın.